Şuradan afetin sıcaklığıyla şöyle sorayım hocam, kitaptaki gibi.
Bunların
Çünkü burada geçen iller çok önemli. Malatya'dan bahsediliyor, Hatay'dan bahsediliyor, Kahramanmaraş'tan bahsediliyor.
evet.
BOP yerine Yeni Roma mı kurulmak isteniyor?
Çok güzel. Bakın, NATO zirvesinde İngiltere Başbakanı Boris Johnson bir konuşma yapıyor bir gün. 2019'larda, 2020'lerde falan olması lazım. Yani bu olaylardan bayağı önce. Ama yakın bir gelecekte. Yani şu Brexit sürecinden sonra Avrupa Birliği'nden ayrıldığı bir dönem var ya İngiltere'nin.
Evet.
Kitapta detayları yazıyor ama hafızamdan kalanları söylüyorum.
Evet, okudum o yüzden.
Diyor ki bize diyor, hatta cümle cümle sayfasını bana da söyleyin, orada bir iki detay var, onları kaçırmayalım.
207.
207. sayfada bakın size ne güzel ne heyecanlı detaylar vereceğim. Yani bu fikrimi de destekleyen bazı detaylar var, tamam mı? Ancak bunu anlamadan önce şunu anlamamız lazım.
Türkiye'nin hayati bir yeri olduğunun altını çiziyor hatta gazeteci yaptığı konuşmada.
Yeni Roma'da kim bunlar? Avrupa Birliği'nde olmayan ama bunun kadar önemli, Eurovision kadar kapsayıcı devletlerden bahsediyor.
Evet.
Diyor ki orada
Türkiye, Ukrayna gibi ülkeleri, İsrail.
Türkiye, Ukrayna, İsrail'in içinde olduğu bir yeni bir oluşumdan bahsediyor. Bunun adına Yeni Roma diyor. Belge belge İstanbul'da, Sultanahmet'te, Ayasofya'da, Hipodrom'da neleri yapmaya çoktan başladıklarını belediyeler elinde ben belge belge ortaya koydum.
Yani biz yeniden yapılanıyoruz zannederken aslında bir projeye ait bir plan hayata geçiyor.
Onlara yapılanıyoruz. İşgale yapılanıyoruz, evet. Bu Türk milletinin projeleri değil bunlar. Bunlar yeni Romacıların sinsi yardım bahanesiyle gelenler de öyle değil mi? Yardıma mı geldiler? Yardıma gelen kişi depremin ilk gününde dünyanın en büyük savaş gemisiyle 6000 askeriyle poz verir mi? Türkiye'deki bütün yetkilileri tehdit ediyorlar, farkında değil misiniz?
Yani aslında birisi yazdı, oynanıyor.
Ya da Türk milletini tehdit ediyorlar.
Yıkım olacağı, sonrası kimin geleceği, orada ne yapacağı zaten belli miydi?
Farkımız yok, aynıyız. Belliydi. Bunun belli olduğu en önemli işaret zaten 2002 yılında Lozan Antlaşması'nın Türkiye'nin bağımsızlığının yıl dönümünde 1000 yılın meydanı okuması olarak Millennium Challenge tatbikatı Amerika'nın 96 saatte Türkiye'yi işgal edeceğiz etmeyle alakalı 752 sayfalık o dünyanın en pahalı iç savaşa. 16 Türk devletinin neyle yıkıldı? İç savaş ve göçlerle. Türkiye'de göçlerle ilgili zaten biz bu yayından ve depremden çok önce bunu uygulamadık mı? Türkiye'nin %10'undan belki de fazlası yerinden göç ettirildi. Hangi ekonomik operasyonla o Türk milleti oraya tekrar gelebilecek? Neden yabancıların özellikle bu küresel çete Türkiye sınır kapılarını acilen açması lazım diyor? Bu kadar tehlikeli bir Suriye sınır kapılarını on binlerce tır silah gönderenler orayı açması lazım diye oraları işaret ediyorlar. Neden? Türkiye ne büyük bir kurtuluş savaşının eşiğinde, biliyor musunuz şu anda o kadar tehlikeli bir noktadayız ki. Yani biz bazen diyoruz, bazıları bazen şöyle sorular geliyor. Siz bunları diyorsunuz da iki soru geliyor akla.
Bir, yetkililer bunları düşünmüyor mu ki bence hiç şüphesiz düşünüyor.
Evet.
Hiç şüphesiz düşünüyor ama bunu bizim gibi bir araştırmacı bir elinde bir iki kitapla bunu söyleyemezler, söylemezler.
Peki yapılması o yapılacak olan oyunu görüp de devletin hiç müdahalesinin olmadığı, kontrol edemediği bir şey var diyemeyiz, değil mi?
Söylememeleri de doğru. Bunu söyleyemeyiz. Biz devletin müdahalesi yok demiyoruz. Biz böyle bir şey hazırlanıyorlar diyoruz.
Çünkü istihbarat bize her şeyi önümüze koymak zorunda değil elbette.
Koyamaz da zaten. Yetkililer bu depremin olacağını önceden biliyorlardı. Bu operasyonun NATO tarafından Türkiye'ye bu operasyon olacağını da biliyorlardı. 15 Temmuz darbesinin olacağını da biliyorlardı. 15 Temmuz'da meclisi bombalayan uçakların da NATO uçakları olduğunu da biliyorlardı.
Hatay ve Kahramanmaraş yeniden nasıl yapılanacak? Demografik ve sosyolojik olarak nasıl yeniden yerleşim planı uygulanacak?
Küresel tek dünya sapkınlarının projelerine uygun olan karbon ayak izine göre yapılacağını söyleyenler kim? Yani karbon ayak izinin bir kere insanı öz vatanında ele geçirmek için bütün hareketlerinin takibini yapacak proje olduğunu biz bilmiyor muyuz? Hatay, eğer Türk milleti uyanmazsa mimarisiyle yeni gelen nüfuslarıyla Türksüzleştirme projesidir.
Kim yeni gelen nüfus kim?
Yeni Roma'nın icat ettiği kim derse o. Türkiye'den parasal operasyonlarla çok daha fazla geliri olan gayrimenkul ve yabancılara konut satışı ya da gayrimenkul satışı engellenmezse Türksüzleştirmeye zemin olacak. Armageddon'un ya da Büyük Orta Doğu Projesi'nin parçası oralar. İstanbul da buna dahil, Akdeniz kıyıları da buna dahil. Bu harita aynı. O yüzden az önce size Emmanuel Macron'un İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la söylediği yerin nereler olduğundan bahsetmiştik değil mi? Bakayım onu bulabilecek miyim? Cümle cümle verebilirim size.
Hangi bölüm?
Türksüzleştirmenin içerisinde BOP ve Yeni Roma kurulmak mı isteniyor diye bir bölüm. Yani Türkiye bu işin neresinin?
Tam şeydendir yine. 206-207'den itibarendir. O bölüm o sayfalarda çünkü.
Tarihe gömülen Roma var. Evet bak söylüyorum. Bu adam ne demiş biliyor musunuz? Bir iki cümlesini okuyayım da daha iyi anlayayım bunu.
Emmanuel Macron mu?
Efendim?
Macron'un söyledikleri mi?
Hemen söylüyorum. Boris Johnson NATO zirvesi sırasında bir konuşma yapıyor. Diyor ki Türkiye'nin hayati bir yeri olan Yeni Roma İmparatorluğu'nun detaylarından bahsediyor. Türkiye'yi anarak 2016'da halk oylamasıyla Brexit sürecinin olduğu zamanlardan hemen sonra. Bu süreçten sonra diyor ki bu Boris Johnson, Avrupa'da bir Roma İmparatorluğu kurmak, Avrupa derken İstanbul'da kastediyor. Boğaz'ın bu tarafı. Amerika'nın işgal haritasıyla örtüşen yerden bahsediyorum. Bunun fikir babasının ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron olduğunu söylüyor. Diyor ki kendisine açık açık destek verdiğini de açıklıyor. Roma İmparatorluğu kadar büyük. Yani sadece İstanbul'dan bahsetmiyor. İsrail, Akdeniz'de o Armageddon'un, Büyük Orta Doğu'nun olduğu yerler, Ukrayna, işte Türkiye'nin de içinde olduğu bir oluşum, konsorsiyum ne dersen.
Diyor ki içinde olduğu Avrupa komşularının arasında işbirliğini sağlamanın Roma İmparatorluğu'nun modern bir versiyonu diyor. Yani Yeni Roma. Hatay Expo'da da aynı videolar izletildi. Aynı mimariler Roma mimarileridir. Kahramanmaraş'taki tasarlanan yeni şehrin Kahramanmaraş Expo'daki pagan sembollerine benzeyen camilerinin videolarını gitsin izlesinler, görecekler zaten neyin ne olduğunu. Ne diyor burada biliyor musunuz? Avrupa'nın siyasi fikrine alternatif olarak diyor. Yani Avrupa Birliği'ne benzer bir proje. Siyasi fikrine alternatif. Ne demek bu? Türkiye ve Kuzey Afrika devletlerini içeren bir ortaklık vizyonundan bahsediyor. Amaç Avrupa Birliği'ne üye olmayan yerlerle ilişki kurmak. Yani onları da kapacağız, içimize sokacağız diyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani aynı para birimini sokacağız, aynı dini sokacağız falan gibi. Böyle da
Yani şey mi bu, tek devlet tek din? Bundan mı bahsediyor?
evet oraya gidiyor. Aynen öyle. Zaten bu süreç o. Tek dünya ve tek dünya devletinin başkenti İstanbul, yeni Roma'ya doğru sürükleniyor her şey. Devam ediyorum.
Tamam.
Madrid'de söylüyor bunları ve ne diyor biliyor musunuz? Meydana gelen böyle bir oluşumda diyor emin bir şekilde Roma'nın Mare Nostrum, Akdeniz çevresindeki ülkelere Romalılar tarafından verilen isimdir bu tarihte. Böyle geçer. Araştırdım tek tek. Dayanan bir vizyonu olduğunu söylüyor. Bu yüzden diyor Türkiye'de orada olmalı diyor. Bunu kibar kibar söylüyor. Arkadan deprem yaptığını söyleyemez elbette. Ancak diyor ki bence Mağrip, Kuzey Afrika orada olmalı. Kuzey Afrika'yı da katıyor. Ne alaka diyeceksiniz değil mi Kuzey Afrika'yla? Bağlantı kuramıyoruz değil mi? İstanbul, Avrupa, İsrail, Türkiye, Ukrayna, Kuzey Afrika.
Evet.
Peki Kuzey Afrika kelimesi nerede karşımıza çıkıyor biliyor musunuz? Bunun neden Büyük Orta Doğu Projesi ile Yeni Roma olduğunu buradan anlayın diye söylüyorum. 4 Mart 2016'da yetkililer bir açıklama yapıyor. Diyorlar ki Türkiye tarafından bilindiğini anlayabiliyorum ben bunun. Daha ötesini bilmiyorum. Türkiye'nin Büyük Orta Doğu'da bir görevi var. Hop. Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından biridir diyor biz ve Türkiye. Böyle açıklanıyor. Biz bunu hep İsrail, Büyük Orta Doğu iki taraflı, belki Türkiye buna önlem almıştır ya da belki Türkiye yanındadır ama tehlikeli bir şeydir.
Evet.
Ortada bırakıyorum nötr fikrimi. Ama bağladığım yer şurası. Burada da Kuzey Afrika geçiyor ve sonra yetkililer diyorlar ki bu proje ölü doğdu. Öldü zaten, Büyük Orta Doğu diye bahsetmene gerek yok diyorlar. Şimdi yeni Romacılar aynı yeri söylüyor. Bugün deprem aynı yerde oldu.
Hı hı.
Bugün Türksüzleştirme dediğimiz şey daha çok İstanbul'da beklerken Anadolu'da başladı. Ve zaten bunların Büyük Orta Doğu projesi de orası. Armageddon'un haritası da orası. Ben şimdi 2023'te her şeyin başladığı yerde her şeyin başlayacağını söyleyen ben, bugün her şeyin başladığını maalesef ki üzülerek karşılamışken her şey başlamadı nasıl diyebilirim?
Her şey başladığı yer. Bir soru daha sormak istiyorum toplarken.
Toplayın. Hı.
Şimdi İstanbul'u işgal planı. Eğer Anadolu'yu işgal etmek için bu yapay deprem gerçekleştirildiyse Türksüzleştirme projesinin ayağı olarak İstanbul'da da işgal için Marmara Planı projesi mi hayata geçirilecek?
Hı hı. Ben bunlara hizmet ettiğini düşündüğüm bilim adamları İstanbul'da deprem olacaksa tam tersine olmayacak diyebilirim. Ama böyle bir şeyin de vebalini alıp riske girmem. Ne olur olmaz ben bilmiyorum ki, en iyisini Allah bilir.
Kesinlikle çok büyük vebali var.
Rabbimin yazdığı neyse o olur. Ancak Allah dilemedikçe kimseye ölmek yoktur.
Şüphesiz.
Ben olağan kağıthane depremiyle sanki denediler ama yapamadılar gibi geliyor bana. Bunların bir de bu yeni Roma hayalleri var ya, bu Ayasofya'nın oralarda bir hipodromu canlandırmak istiyorlar. Ayasofya'yı böyle Onfolyon dünyanın merkezi. Burada onlara da ait olduğunu zannettikleri Türk topraklarının içerisinde önemli yerlerin de yıkılmasını göze alamayacaklarını da düşünebiliyorum. Neden? Bakıyorsun küresel çetenin mesela Ataşehir'de Time yazıyor o binanın başında.
Antalya'da da çok önemli yerler vardı hocam.
Hani o İstanbul'da öyle bir deprem olacaksa onun binası yıkılmayacak mı? Yani ya da Ayasofya yıkılmayacak mı? O büyüklükteki bir deprem siler süpürür.
Evet. Evet.
Ama birçok uzman korkuya hizmet etmediğini düşündüğüm kişi de öyle bir şey yok. En fazla 6 olur, o da şu aralarda filan der. Dolayısıyla deprem her zaman var.
Çevre
Deprem ülkesiyiz ama ya niye biz deprem olup altında kaldıktan sonra bunun önlemini alıyoruz ki? Hemen acilen göç etmeden, bu toprakları da onlara bırakmadan, çadır bile olsa yaşayıp, oluşu ya oturduğumuz binadakilerle bile anlaşsak, imar alsak, imarı zaten çıkabilecek olan bir yerden.
O kadar da kolay olmuyor. Herkes bugün hala bu afetten sonra bile bir kişi için bütün apartman girip evet bu incelemeyi yaptıramıyor.
Ben de diyorum ki bu ahlakla bir şey olmaz.
Maalesef.
Çünkü bugün köylerde bile sınırları bir metre sınır için hala birbirlerini vuran aşağılık zihniyetler var ortada.
Maalesef. Evet. Evet.
Kardeşim bu senin akraban. Türk milleti senin öz akraban, öz Müslüman kardeşim.
Hı hı. Görmüyor musunuz kiralar bir anda nasıl yükseldi?
Ver ya toprağını ver, kardeşine ver ama. Kardeşine yakrıp et, yardım et. Akrabaya yardım et diyor Allah. Sen kardeşine bir şey vermemek için uğraşıyorsun.
Evet.
Tabii ki sen alıp şimdi sürüleceksin bu topraklardan. Tabii ki şeytan kazanacak karşında. Ne zannediyorsun? İmanı kalbine koymadıkça, davranışın buna hizmet etmedikçe zaten sürülmeye mahkumsun. Dünyada da kör, ahirette de kör.
Vallahi kitaplarınızdan ve söylediklerinizden anlıyoruz ki gerçi bir film repliğidir ama tarihe geçmiştir. Dönem şu dönem.
Hı?
Biz uyursak ölürüz. Biz ölürsek herkes ölür. O yüzden güven gibi bir misyon emanet edilen insanların konuşmaya yazmaya devam etmesi lazım. Ama lütfen siz de okuyun değerli dostlar.
Bu repliğinizin altını çizebilir miyim? Tarihe geçtiğini söylediğiniz cümleyi sevindim. Belki de tarihe ben geçirmişimdir, bilmiyorum. İlk kitap Mahfuz'la sen uyursan herkes ölür dediğimiz yer burası.
Mahfuz.
Uyumanın, hadislerde geçen uyumanın bile farkını anlattığımız yer oydu. Mesela burada kullandığımız repliğimiz aslında bir yandan da şuydu.
Hı hı.
Oysa zehir şifaydı plan ise yılan. Ey Ademoğlu o elma zehirli hala anlamadın mı demiştik. Dozu yükselttik. Kasem kitabında ne dedik biliyor musunuz? Senden olanlarla yola çık, içinizden hiç kimse geri dönüp bakmasın. Duruş bu. Biz değilsek kim? Şimdi değilse ne zaman diye bitirdik. Allah da yardım etsin hepimize.
Amin.